Evet, başladık.
Aha, evet. Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Yine yeni bir videoda beraberiz. İnşallah beğenirsiniz. Dün akşam bir video seyrettim. TikTok'ta mıydı? Ne anasının amındaydı da hatırlamıyorum. Yine adamın biri telefoncuya giriyor, tamam mı? Bir aylık telefonunu satacak adam. Telefonun yenisi de 8-10 bin lira. Hani böyle bir skeç gibi bir şey yapılmış. Yani bu esnafın, bazı esnafların ne kadar böyle yavşak olduğunu herhalde belirtmeye çalışıyorlar orada. Adam diyor ki bu telefonu diyor 8 bin liraya falan aldım diyor. İşte bir ay kullandım diyor, ihtiyacım var diyor. Borca girdim işte başıma şu hal muhal geldi falan filan. Kaça alırsın? Yine adam telefonu açıyor. Abi diyor bu telefonu paramparça etmişsin diyor amına koyayım. Ulan diyor neyi paramparça amına koyayım? Çizik yok bir aylık telefon falan filan. Neyse vur tut. 2000 arıyor birini dümenden, tamam mı? Dümenden konuşuyor. Aslında karşıda kimse yok. İşte karşıdaki adam da diyor ki 2500 lira veririm diyor. Vur tut bu 3000 liraya alıyor telefonu. Telefoncu adam mecbur kalmış, satacak amına koyayım. Satıyor telefonu, çıkıyor. İşte bir zaman sonra bir adam geliyor tekrar. Tam sikilecek kıvamda biri. Dayı diyor işte ben bir telefon alacağım falan diyor işte güzel olsun ikinci el falan filan. Hemen tak çıkarıyor telefon. Bak diyor dayı bu 10 bin liralık telefon. Adam bunu 3 gün kullanmış diyor. Falan filan diyor ona. İşte şöyle kaliteli bunun yenisi 10 bin lira cart curt. İşte adam diyor 5 bin lira veririm. O diyor 5600 lira. Abi diyor biz bunu 5500 liraya aldık diyor. Anasını sikeyim diyor 5500 aldım diyor. Yalan diyor diyen diyor orospu çocuğudur diyor. Falan filan. Neyse 5600'e satıyor. 100 lira para kazanacağım senden diyor. Tabii bu hikaye ya. Adam parayı alıyor gidiyor. Biri de makarna haşlıyormuş dükkanda. İşleri bozuk ya. Çocuğa da eğilip diyor ki oğlum diyor bırak makarnayı diyor amına koyayım diyor. Bu akşam diyor kebap yapacağız diyor. Mangal yapacağız diyor. Adamı diyor siktik diyor, tamam mı? Şimdi Türkiye'deki genel esnafın durumu aynı bu şekilde abi. Kim kimi sikebilirse. Alırken mesela galericiler de aynı şekilde. Bak şimdi galericiler bu arabaların değişen parçası, kazalı arabaların değişen parçasını, arabanın değeri düştüğünü size yemin ediyorum galericiler çıkarmıştır. Çok eskiden, şimdi o zaman da çok böyle lüks, lüks arabalar falan filan yok yani. Diyelim Şahin. Ya işte araba bakıyor arabaya, ya diyor bunun sol çamurluk değişmiş diyor. Ne olacak daha iyi ya diyor amına koyayım değişmiş işte. Eski Şahinler'de 3-5 senede çürürdü ya. Ne kadar güzel mantıklan yani değişmiş araba amına koyayım.
Yok diyor bunun değeri düşer. İşte 1000 lira 2000 lira neyse düşüyorlar. Ondan beri geliyor bu. Yani arabanın diyelim ki bir yere vurmuş. Diyelim 100, 200 bin liralık bir arabanın kaputu değişmiş. E iyi ya amına koyayım, 10 yaşında araba veya 5 yaşında araba kaputu değişmiş. Ne kadar güzel. <clears throat> 5 bin lira 10 bin lira değeri düşer. Ama o satarken şöyle diyor bak götü olanlarının birçoğu. Şimdi galericiler belki alınacak bunu seyreder ama çoğu da aynı yavşakları. Ya diyor abi üzerine saksı düşmüş diyor. Veya üzerine biri yatmış da diyor. Onun için adam çok hassas bir adamdı diyor. Düzeltmedi de boya attırmadı da sıfırdan değiştirdi ayağı. Böyle işi hemen yani basit bir olay gibilerinden. <clears throat> Şimdi ben bir zaman bir araba aldım. Ben değil de oğlanı aldık. İstanbul'dan Citroen C3. Arabayı şeye soktuk, ekspertize. İşte sağ çamurluk, sol çamurluk bilmem ne falan filan. Abi dedi bunun şeyi de gitti dedi. Adam Allah için bize doğruyu söyledi. Tavan da gitti dedi. Tavan da değişmiş. Arabada değişmeyen bir sol arka kapı var. Diğer her tarafı değişmiş amına koyayım. Tavan, altı, üstü falan filan. Dedim oğlum ya bu amına koyduğum arabayı alma dedim. Yani bunun değişmeyen bir şeyi yok. Gerçi o ona yakın bir fiyat alıyordu ama onu satmak biraz zor. Aradan bir sene falan geçiyor. Biz arabayı satacağız tabii. Benim adıma internete koydu. Araba da zaten benim üzerimde. Birisi aradı beni Antep'ten. Dedi ya Hacı abi siz de dedi Citroen C3'ü de 18 lira yazdık o zaman. 18 bin lira. Hani kazalı mazalı olduğu için her şey değişti. Normalde o zaman o arabanın değeri aşağı yukarı 30 bin lira. Full orijinal olsa. Veya ufak tefek bir şeyler olsa 30 bin lira. Abi selamun aleyküm. Aleyküm selam dayı. Ya sizde bir Citroen var. Ne diyorsunuz buna? Dedim yazdım ya dayı 18 bin lira amına koyayım. Ya bunun değişeni var mı hacı abi? Dedim bak yanlış konuşuyorsun dedim. Değişeni var mı lafına yanlış konuşuyorsun. Niye dedi? Dedim gerçek soru şu olması lazım. Değişmeyeni var mı diye sorman lazım dedim. Nasıl dedi ya? Dedim bunun değişmeyen tek sol arka kapı mı sağ arka kapı mı ne? Ya dedi bunu şaka mı yapıyorsun dedi, kafamı buluyorsun. Dedim oğlum ne kafası yapacağım senden amına koyayım. Ya araba şekli bu. Bize ekspertin söylediği bu da ve gerçek dedim ya. Abi dedi o zaman dedi nasıl olacak dedi. Nasıl olacak dedim oğlum. Ya alacaksın ya almayacaksın amına koyayım.
Ya dedi dayı sen çok açık sözlü bir adamsın. Ya dedim açık sözlü diye bir şey yok ki. Yani şimdi ekspertiz çıktı, arabayı sokturma her şeyi diyor sana amına koyayım. Ekspertiz eskiden derlerdi ya, delikli demir çıktı, mertlik bozuldu. Bu ekspertiz lavukları çıktı amına koyayım, mertlik bozuldu ayağa. Gerçi ben onu yine yalan konuşmazdım. Aynısını derdim adama. Ya buna ne yapabiliriz? Dedim dayı bak bu arabanın sıfırı 30 bin lira zaten. Sen dedim galericisin ya, bu arabayı alacaksın ya. Baktın ki 18 lira. Baktın ki bu araba 18 lira. Ananın amcı bu araba bu modelde bir araba tutup da adama 18 lira verilir mi? Yarram. Göt oğlanı. Yani biz bunu bu fiyata veriyoruz ki demek ki bu arabada bir sıkıntı var yani. Çok teferruatlı bir amcık ağzı mıyız biz yani? 30 bin lira değeri olan arabayı 18 bin liraya vereceğiz. Tut aşağı vur yukarı, biz bunu 17.500'e başka birine verdik. Araba ama ok gibi araba. Gidişi bidişi o biçim her şey. Ama tabii değişmeyen hiçbir tarafı yok. Ha, aslında kötü mü iyi. Niye? Araba 2006 modeldi. Her tarafı değişmiş. Kaporta 2006'nın zaten çürümeye başlar. Bir 10 sene daha uzatmış olduk onu biz. Arabanın bir motor değişmemiş. Bir de koltuklar amına koyayım.
Ama sıfır mı yani? Sıfır orijinal parçasıyla mı değişiyor? Çakma
Tabii ki canım yani Citroen ne ikinci. Ha onu da bilmiyorum ama orijinal parçasıdır yani kuvvetli ihtimal veya.
Şimdi orijinal değilse de kazada sıkıntı yaratır.
Ya Citroen'in yan sanayisi olduğunu ben zannetmiyorum ama olabilir de. Yani onu da bilmiyorum.
Ya bura Türkiye. <laughs>
He. Şimdi Türkiye'deki mevzular arkadaşlar kim kimi sikerse ayağa. Yine önceki videoda mesela otobüs örneğini verdim. Bayramda çok gidiş var, siker. Diyelim bayram olur, tatil beldeleri dolar. Lahmacunun tanesi 150 lira. Hatta geçen sene 150 lira demişler bir lahmacun, öyle haberlerde çıkmıştı. Ya bir lahmacun, gitmeyin kardeş. Ya bir lahmacun 150 lira olur mu ya? Ananı sikeyim ya. İnsan o parayı isterken utanır ya. Yani kim kimi sikerse ayağa. Şimdi mesela kamyonetçilik yapıyorsun diyelim. Diyelim değil, yapıyorum. Şimdi adam beni bir yere gönderecek. Bak kurnaz ya amına koyayım. Herkes Şam şeytanı olmuş. Bizi de amcık ağzı zannediyorlar. Şimdi adam kaç kilometre gideceksin diyelim? 100 kilometre. 100 kilometre geri geleceksin. 3-4 saatlik iş. İndirdim bindirdim 4-5 saatlik. Adama diyor ki mesela 500 lira kardeşim. Olur mu diyor 500 lira ya. Benim araba diyor amına koyayım oraya yakacağı 50 lira. Ya dayı bu araba derken amına koyduğum bu araba 50 lira neyi yakacak? Taksi mi bu yani? Kamyonet 5-6 saat gidip ya taksi tutsam taksi 200'e gider. Taksi tutan ama o zaman. Hani şeytan ya aslında o da işi biliyor. 500 hatta 700, 800'e 900'e gidilir de hani biz gidiyoruz o fiyata. Hani çok millete itilemeyelim ayağa.
Şimdi mesela adam şunu hiç hesap etmez. Aslında ediyor da işine gelmiyor. Bu araba arıza yapar, vergisi var, stopajı var, anasının amı var, lastiği var, mazotu var, yarrağı var, kılı var, tüyü var. Şimdi bugün mesela 5 bin lira vereceğiz kamyonete. Arıza yaptı. 4,5-5 lira. Bu da bunun içinden çıkacak da. Yani sen şimdi bir iş yeri işletirken elektriğini hesaba katıyorsun, vergisini hesaba katıyorsun, elemanını hesabına katıyorsun. Biz tabii mazottan mı gideceğiz? 100 lira mazot yakıyoruz, 50 lira da sana yeter. Ulan eleman tutsan amına koyayım 5-6 saatte 100 lira para alır senden sadece şoförü bile. Hani millet böyle bir göt veren zihniyet var Türkiye'de.